Vücudumuzun %60'ı sudan oluşuyor. Ve o %55-60'ı korumak gerekiyor her zaman için. Günde 2,5 ila 3 litre arası gün içine yayarak su içmek gerekiyor. Şart. 3'ü de geçmeyeceğiz. Her şeyin fazlası zarar. 2,5'un altına da inmeyeceğiz. Hedef koyacaksınız kişiye. Öğünlerine bölerek her öğünde, mesela 5 öğün tüketiyorsa o 5 öğünde yarımşar litre şişeyi birkaç gün uygulayacak, içecek. Her öğünde yarım litre suyu 2,5'a gün içine de dağıtarak devam edecek. Bundan sonra 3 gün içerisinde alışılıyor. Bu sefer susuz yaşayamamaya başlıyor insanlar. O yüzden birdenbire alışmak gerekiyor suya. Sunun ne faydası var? Su yaşamın tamamıyla bir parçası. Yağların parçalanması, kilo verebilmemiz için, kilo vermemiz için, verdiğimiz kiloyu korumak için. Bu çok önemli. Çünkü diyetle su bağdaştırılıyor. Diyet bitiminde tamamıyla su kesiliyor. Hayır, hayat boyu su içeceğiz. Cildimiz için, böbreklerimiz için, bütün organlarımız için, dolaşım sistemimiz için, selülitlerimizin oluşmaması için, dediğim gibi kilomuzun korunması için, sağlıklı bir şekilde hayat geçirebilmemiz için, metabolizmamızın sağlıklı ve yeterli çalışması için, sağlıklı gerçekten önemli metabolizmanın çalışması, ne aşırı ne düşük. Onun için su gerekli. Su olmadan hiçbir şey olmuyor. Suyun yerine koyabileceğiniz başka bir içecek, ne meyve suyu, ne bitki çayları, ne normal çay, hiçbir şey mümkün değil. Limonlu suyla zayıflayacağını düşünenler var. Bu da yanlış. Limonlu suyun hiçbir zayıflatıcı etkisi yok. Bağışıklık sistemine faydalı. Salatada bol limon kullanabilirsiniz. Ama bunun zayıflamaya ve metabolizmaya hiçbir etkisi yok. Yani zayıflatıcı özelliği yok. Ama siz su içmeyi, saf suyu içmekte zorlanıyorsanız içine limon atabilirsiniz tabii. İstediğiniz kadar atın. Tarçın, kabuk tarçın bile koyabilirsiniz. O şekilde su içmek daha cazip geliyorsa, nasıl cazip geliyorsa için lütfen.